Merhaba arkadaşlar. Bugün Agatus kırılması etkinliği var. Bu etkinlikte ne yapıyoruz? Bu etkinlikte belli haritalarda yaratıklar çıkıyor. X3, X4, X5, X6, X7, X8 haritalarında. Yani bu yaratıkları kestikçe bize ödüller veriyor. Ne vermiş örnek? Bundan bir şey çıkmamış. Ödül veriyor yaratık. 11 akik yongası aldım. Yongaları biriktiriyoruz arkadaşlar. Bu da mayınlı diyelim. Yaratıkları çeken mayın bu. Yanıma yaratıkları çekiyor. Bu etkinlikte mesela birleştirdeki yeni geliyor mesela. Etkinlikte özel şeyler geliyor. Yani normal satın alamayacağınız şeyleri birleştire geliyor. Örnek ne var burada? Bakalım beraber. Mesela bir modül gelmiş. %5 fazla hız. Goliath, Goliath X, HT, Santiel, Solece'ye %5 hız veriyormuş bu. Neymiş? 6000 akik yongası. Ben de 10.000 olmuş mesela. Başka neler hediye ediyormuş? Hız patlaması alabiliyormuşuz 3500'e. Başka. Başka 2-3 tane de ödül var diye biliyorum. Bakalım beraber. Evet, bir tane de %15 arttırılmış NPC hasarı modülü var. Santiel, Solece, Nemesis, Berkeser. Gayet güzel modüller var. Bir tane de kalkan yüklemesi 2 varmış. O da 2500. O da gayet güzel. 2500 akik yorgası. Tabii kesici yaratıklardan geliyor. Bir de büyük bossiler çıkıyor buradaki gibi. Gidelim beraber bakalım bossiye. Bossi nasıl vuruyor? Hasar nasıl? Boss'u kestiler ama bir boss daha mı çıkacak? Yok. Etkinlik çıktı. 20 tane yaratık var. Onu kesince boss'u çıkıyor arkadaşlar. Biz de dolaşalım bir yandan. Ama ya burası niye mayın? Ha, yaratıktan dolayı mayını. Tamam. Ama yaratık yok. Onu bir açalım. Final yukarıda varmış. 19 oldu. Kesiyorlar yavaş yavaş. Biz de keselim, hızlı hızlı bitsin. Ya daha fazla verdi sanki. 6 vermiş. Daha az vermiş. 17 kaldı. Haritada herkes kestikçe hızlı hızlı azalıyor. Ondan sonra boss çıkıyor ortaya. Bizim arkadaşın gemi de buradaymış. Kestik. Oldu, 14 kaldı. 13. Boss daha fazla veriyor tabii ki. Mesela bunlardan 5-6 alıyorsak boss'tan 100 alıyoruz mesela örnek en fazla.
Benim yanımda iki tane var. Onları keselim. Oyun kalsın. Ondan sonra boss çıkacak. Boss keseceğiz. Boss'un yanında sprinterlardan daha çok var. Spinnerlerden yani. 9 kaldı. 9'dan sonra 7, 8, 7 deyip boss'umuz çıkacak. Az kaldı. O da patladı. 6. Bununla birlikte 5 kalıyor. Çok güzel. Bu sayede mesela yani birleşik şeyler alıp sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Etkinlik gayet mantıklı ve açıklayıcı. Genelde videosunu çektirelim dedim. Mesela şu an iki tane boss çıktı. Biz yukarıdakine gidelim. Herhalde oraya gelmezler. Şu mayınlar da maya burada. Yukarıdakine gidiyoruz ama yukarısı daha kalabalık gibi sanki. Uuu. Buna ilk yüksek vuran alıyordu galiba ödülleri. Öyle hatırlıyorum. Bakalım yazacak mı bize? Yaratık bir anda kaçıverdi. Yakalamaya çalışıyoruz. Aşağıdaki uçuyor. Yaratık patlamamak için elinden geleni yapıyor. Ne yapacağım? Porttan mı atlayacağım be kardeşim? Yaratık patladı. Kutu bana çıkmadı maalesef. Ya ilk 3'e çıkıyormuş kutu galiba. Sadece ürün verdi, kredi verdi. O kadar. Normal bir kutu çıkıyor içinden. 70 ile 100 arası bir şey veriyor. Bazen 60 verir belki. Dediğim gibi final kesin direkt. Onlardan daha az kasarsınız zaten. Hızlı patlıyor zaten. Tablondan daha az canı az. 300 bin falan olması lazım. Agatus kırılması etkinliği böyle bir şey arkadaşlar. 10 saat 10 civarı, şu an saat 8. Yani videoyu kaydederken sabah 8 saat. 10'da kapı gelecekmiş. İnşallah onu da bakacağım. Etkinlik mantıklıysa onu da videosunu çekeceğim. Sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Like atıyoruz. Yorum atıyoruz. Abone oluyoruz. 3000 aboneye çok az kaldı arkadaşlar. Unutmayalım abone olmayı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.